Muhafazakar kesime buradan sesleniyorum. Sizin veya annelerinizin, babalarınızın ödediği bedelleri çocuklarınıza anlatmadınız. Ve bu anlatmadığınız çocuklara bunlar diyor ki hayır diyor, böyle bir zulüm yoktu. Zahmet edip bu çocuklar da bakmıyor. Çünkü onların tek derdi dizi seyretmek, bilgisayar oyunu oynamak, Instagram'da, TikTok'ta saçmalamak. Ve bu politikayı güdüyor şu anda İmamoğlu ve CHP. Nasılsa diyor yeni nesil diyor. Zaten diğer kesimin, laik kesimin çocuklarının da bu zulümler umurunda değil. Ama bu Z kuşağı dedikleri nesil geçmişi bilmediği için bunlar onun üzerine oynayıp böyle bir şey yok algısı yaymaya çalışıyorlar. Aslında Milli Eğitim Bakanı güzel konuştu. Laiklik dinsizlik mi? Ben laiklik dinsizlikle laikliği reddetmem lazım. Ben bir Müslümanım. Laiklik dinsizlik olarak görmüyorum ben. İnsanların inançlarını özgür bir şekilde yaşaması olarak görüyorum ve yaşam tarzı. Zaten bu ülkede özgürlük adı altında bir sürü rezilliği seyrediyoruz. Yani iç çamaşırıyla insanlar sahneye çıkıyor, sokağa çıkıyor, yolda yürüyor falan. Bunları hep özgürlük, biraz sonra değineceksin belki. Özgürlük adı altında küçücük çocuklar cinsel hayata başladılar ve akabinde evet, açıklama geldi.
İlk ölüsü.
Şimdi çocuklar bunlardan bir haber oldukları için, hiçbir haberleri olmadığı için muhafazakar ve dindar kesim çocuklarına bu bedelleri anlatmadığı ve benimsetmediği için kendilerinin aksine bir evlat karakteri çıktı.